Piyasalarda boğa sezonunun sinyalleri güçleniyor. Peki hangi göstergeler bize bunu söylüyor? Yükselen hacim, işlem hacminin artması, yatırımcı ilgisinin ve piyasaya giren paranın yükseldiğini gösterir. Bu, güçlü bir fiyat hareketini destekler. 50 ve 200 günlük hareketli ortalamalar. Kısa vadeli 50 günlük ortalamanın uzun vadeli 200 günlük ortalamayı yukarı yönlü kesmesi, Golden Cross, altın kesim, tarihsel olarak büyük bir yükseliş trendinin başlangıcı olarak yorumlanır. Yatırımcı duyarlılığı, aşırı korku endekslerinin düşmesi ve genel iyimserliğin artması piyasada alım iştahının geri geldiğine işaret eder. Makroekonomik veriler, düşük faiz oranları, güçlü kurumsal kazançlar ve ekonomik toparlanma beklentileri boğa piyasasının zeminini hazırlar. Bu göstergeler ışığında önümüzdeki dönemde piyasalarda güçlü bir momentum ve yeni zirveler görebiliriz. Takipte kalın, fırsatları kaçırmayın.